Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde fonksiyon grafiklerinin yorumlanmasıyla ilgili çalışma yapacağız. Öğrencilerimizin zorlandığı bir konu bu. E, dikkatlice takip edelim lütfen. Sevgili gençler, bu tip sorularda yapılacak olan ilk iş e, tanım ve görüntü kümelerini tespit etmektir. Yani şuradaki bakın iki, ikinin görüntüsü üç. Burada ise bakın y ekseni kestiği nokta x'i sıfır. X ekseni kestiği noktada ise y'si sıfırdır. Bu tespitleri yaptıktan sonra sorumuzun çözümüne geçelim. Ee, tersten üçün görüntüsü, bakın sevgili gençler, öğrencilerimiz burada karıştırıyor. ikinin görüntüsü üç. Tersten, tersten üçün görüntüsü ikidir. Dolayısıyla burası iki oldu. Artı bileşke fonksiyonu F O F, bu sıfır ilk önce F'ye tabi olacak. Yani F sıfır sevgili gençler, F sıfır ikidir. Yani burası iki oldu. F iki, F iki de dikkat edin, bakın burada bulmuştuk. üç. Dolayısıyla ikisinin toplamı beş olup doğru cevabımız Edirne olur. İkinci sorumuza bakalım birlikte sevgili gençler. Y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Buna göre bu şartı sağlayan a değeri kaçtır diyor. Sevgili gençler, şimdi şuradan bakın üçün görüntüsü sekiz, sıfırın görüntüsü üç, eksi beşin görüntüsü sıfır. Bu tespitleri yaptık. Dikkat edelim. Küçük kuşaklı köşeli parantezin içerisinde görüntüsü sekiz olan değer üçtür. Yani şurası üçtür. Şu e, pozisyona geldi fonksiyonumuz. F tekrar bir F iki a artı yedi eşittir üç oldu. Grafikte baktığımız zaman görüntüsü üç olan değer, bakın sıfırın görüntüsü üç. Şurası şöyle sıfır oldu. Bu durumda görüntüsü sıfır olan değer, bakın bu böyle ise iki a artı yedi eşittir. E, görüntüsü sıfır olan değer eksi beştir. Eksi beş. yedi eksi beşin yanına giderse eksi on iki olur. iki a eşittir eksi on iki. Her iki tarafı ikiye bölelim. A eşittir eksi altı olup doğru cevabımız Adana'dır. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Bu, bakın burada e, biraz sıkıntılı bir durum var. Grafik fonksiyonun tersinin ve x eksi birin görüntüsü şeklinde verilmiş. Burada yapacağımız ilk iş sevgili gençler, bakın x gördüğümüz yere eksi dört yazdığımızı düşünelim şurada.
X eşittir eksi dört için x eşittir eksi dört için f'nin tersinde bakın eksi dört yazarsak parantezin içi eksi beş olur. Görüntüsü e, sıfır olur. Buradan e, sıfır ile eksi beş yer değiştirirse yani sıfırın görüntüsü eksi beş demektir. Benzer şekilde e, x eşittir x eşittir eksi iki için bunların hepsini tespit edeceğiz. Tersinde x yerine eksi iki yazarsak parantezin içerisinde eksi üç olur. Görüntüsü üç, bakın eksi ikinin görüntüsü üç. üç ile eksi üç yer değiştirecek olursa f üç eşittir eksi üç. Bu tespitleri yaptık. Diğerlerini yapalım sevgili gençler. Bakın x yerine sıfır yazalım. sıfır eş için tersinde bakın x yerine sıfır yazarsak eksi bir eşittir dört olur. Eksi bir ile dört yer değiştirecek olursa f dört eşittir eksi bir demektir. Son olarak bire bakalım. X eşittir bir için bakın bir için f'nin tersinde x yerine bir yazarsak burası sıfır olur. Görüntüsü olarak yedi karşımıza çıkar. sıfır ile yedi yer değiştirecek olursa f yedi eşit sıfır demektir. Şimdi bu tespitleri yaptıktan sonra sevgili gençler sorumuza dönelim. Bakın f üç. F üç burada eksi üç. Şöyle yazalım. Eksi üç artı tersinde sıfırın görüntüsü. Tersinde sıfırın görüntüsü bakın. Tersinde sıfırın görüntüsü burada. Ee, onun değeri yedi bölü tersinde eksi birin görüntüsü. Bakın tersinde eksi birin görüntüsü şurası dört artı sıfırın görüntüsü. Bakın sıfırın görüntüsü şurada eksi beş, eksi beş diyelim. Bunun payını toplayacak olursak eksi üç, yedi daha dört yapar. dört, eksi beş daha eksi bir yapar. Sonuç olarak sevgili gençler dördü eksi bire bölecek olursak eksi dört olup doğru cevabımız Denizli'dir. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.